Bu videoda Cübbeli Ahmet Hocaefendi oral ilişki mevzuunda fetva veren Ali Rıza Demircan'ın fetvasının yanlış olduğunu, duvara dayanarak fetva verilemeyeceğini, fetva verirken muhakkak Kur'an'a, sünnete, icma ümmete ve kıyas-ı fukahaya uygun olarak fetva verilmesi gerektiğini izah ediyor.
Ali Rıza geçen gün işte olay çıkmış, bayağı bir gazetelere, yani müstehcen e, karı, çıplak karı resimleri basan boy boy gazetelerde bu mevzu olmuş geçen gün. Burada işte oral bilmem ne şeyle ilgili bir soru sormuş kadın ona. O da demiş ki katiyen haramdır. Demiş. Haramdır deyince işte o da gülme krizine girmiş. Nasıl konuşuyorsun hocam? Şöyledir, böyledir, neyse. E şimdi bu milletin çoğunun başında böyle bir imtihan var. Çoğunun. Sen şimdi bunu e, haram derken nereye dayandın? Duvara dayandın. Nasıl haram diyorsun buna şimdi? Haram başka, caiz değil başka. Şimdi ve lâ tekûlû limâ tasifu elsinetukumul kezib. Dillerinizin yalana alıştırıp da hâzâ halâlun ve hâzâ harâmun, şuna haram buna helal demeyin. Bu Kur'an Nahl suresi. Litefteru alallâhil kezib. Allah'a yalan uydurmuş olursunuz. Allah adına yalan uydurmuş olursunuz. İnnellezîne yefterûne alallâhil kezib. Allah adına yalan uyduranlar lâ yuflihûn. Asla felah bulmayacaklar. Metâun kalil, dünyada az yaşarlar, geçinirler. Ve lehum azâbun elîm. Çok acıklı azap, acı veren azap onları bekliyor. Şimdi kardeşim, evvela şunu konuşalım. Şafii mezhebinde buna ruhsat verilmiş. Çünkü Şafii mezhebinde meni temizdir, pis değildir. Kan pistir. Çıkarsa abdest bozulmaz Şafii'de. Ama elbisene değerse, elbisende kan olursa pistir. Necaset hükmündedir. Elbise bakımından namaza mani olur. Dirhem miktarını, el ayasını geçen bir kan varsa. Şimdi abdesti bozmamak başka, pislik, pis olup olmamak başka. Anlatabildim mi? Peki, meni nedir? Meni çıkarsa gusül icap eder. Tabii ki şehvetle çıkarsa, orada da ihtilaflar var. Meni çıkarsa gusül icap eder. Ama meni Hanefi'ye göre pistir. Ama elbiseden ufalanabilir yani. Sertleşirse, şey olursa, kurursa ufalanabilir. Yıkamadan da temiz olabilir. Eğer ki görünen bir noktadaysa ufalarsın, izale edersin. Ama hani Şafii mezhebinde meni temizdir. Ne demek temizdir? Yani bütün peygamberler ondan doğdu diyor. Nasıl pis diyeceğim diyor. E Kur'an-ı Kerim'de elem nehlukkum min mâin mehin, biz sizi alçak bir sudan halk etmedik mi buyuruyor. O alçaklık yani itibarsız bir şey, yani insanın sevmediği bir şey e, manasındadır. Alçak başkadır, necis başkadır diyor. Şafii diyor bunu. Hanefi mezhebinde meni necistir.
Anlatabildim. Şafii mezhebinde meni necis olmadığı için de bu oral meselesinde de meni şey olsa da bile pis saymıyor onu. Bir. İkincisi, e, Maliki'de de bu hususta bayağı bir genişlik var. Yani Endonezya, Malezya vesaire oralardakilerin çoğu Maliki'dir ve bir kısmı Şafii'dir. Oralarda bu iş tamamen hacı hoca, yani herkesin normal gördüğü bir şey. Mezhep, mezhep meselesinden dolayı. Hanefi mezhebine gelince, yani biz ekserimiz Hanefiyiz, ta, tümümüz Hanefi değiliz. Şurada elli kişi, yüz kişi cemaat geliyor, üç beş en az on tane Şafii de çıkar. Yani onun için Şafii'yi konuşmak lazım. Türkiye'de Şafii var. Maliki, Hanbeli yok ama Şafii var. Onların da fetvasını vereceğiz. E şimdi geldik Hanefi mezhebine. Hanefi mezhebinde nedir? Hanefi mezhebinde Feteva Hindiye'nin kerahiye bahsinde, yani kerahiye demek mekruh işler bahsinde Feteva Hindiye'nin, ki Hanefi'de muteber bir fıkıhtır e, bu kitap. Burada diyor ki vekile denilmiştir ki la be'se bihi. Bunda beis yok. Ha beis yok demenin altında ne yatıyor? Mekruhluk yatıyor. Kerahat var. Beis yok yani. Bir kerahat var ama haram asla denemez. Vekile bir kılde var ki la yecuzu, caiz değil diyor. Bak haram demiyor. Hiçbir fıkıhta haram demiyor. Ben size ne dedim? Her haram caiz değildir. Ama her caiz olmayan haram değildir. Çünkü haram demek çok zordur. Sigara gibi. Sen sigaraya nasıl haram dersin? Nasıl haram dersin Efendi Baba Ali Haydar Efendi Hazretleri? Oda dolusu altın verseniz bir tane içiremezsiniz. Oda dolusu altın verseniz haram dedirtemezsiniz. Çünkü derdi, haram işi çok tehlikelidir evladım derdi. Haram denmez bir şeye. Kuvvetli nas lazım. Çok kuvvetli nas lazım. Hele ki ihtilaf varsa Şafii ve Maliki gibi ihtilaf. Hanefi'de bile la yecüz var, la bese var. Böyle bir durumda haram hangi mezhebe göre, hangi hadise göre haram diyorsun? Hangi ayeti bıraktı? Ayet yok. Hangi hadise göre haram diyorsun? Şimdi o zaman efendi kardeşlerim, mekruhluk var mı? Var. Nezzufu effâküm, ağızlarınızı temiz tutun. Feyna turkul Kur'an, Kur'an'ın yollarıdır. Sen Kur'an okuyorsun. Bu ağza bu yakışmaz. E çünkü kadın da Kur'an okuyor. E bu Kur'an okuyor, namaz kılıyor. E bu temizlik olmuyor. Ondan sonra mikrobik bölge. E tıbben uygun bir şey değil. Ondan sonra dinen uygun bir şey değil. Yani Hanefi mezhebinde uygun bir şey değil. Hatta la yecüz diyelim. Caiz değil tarafını alalım biz. Ve lakin sen buna haram demen için nas lazım. Nerede buldun haramı? Atıyor ortaya bir haram. Haram çok zor demek. Bu işlerde çok ileri giden benim. Ama takva başkadır, fetva başkadır. Takvayı soruyorsan hiç böyle işlere yanaşılmaz. Ama fetvayı soruyorsan e, caiz değildir. Ama haram diyebilir miyim? E diyemem.
Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Şafii mezhebinde de ilginç bir mesele var. Şafii mezhebinde elinle tenasül uzvuna değersen çıplakken abdest bozuluyor. E hadisten delili var. Men messe zekerahu felletevadda. Zekerine dokunan, tenasül uzvuna değen abdest alsın buyurdu. O hadise gitmiş o. Yani o hadisi delil almış. Fakat Hanefi'de de sahabeden biri soruyor. Abdest gerekir mi ya Resulallah? İnnemâ yebizatün minke. O da senin bir parçandır. Parmağına değsen, eline değsen abdest bozuluyor mu? Orada senin parçandır. Hatta Abdullah İbni Mesud Hazretleri buyuruyor ki, necis bir şeyse kes onu. Necis bir şeyse kes onu. İbn Mesud diyor. Şafii onu necis mi ne kabul ediyor? Değdim abdest gitti diyor. Hanefi'de abdest gitmez. Yani temas etmekle insan tenasül uzvuna çıplak temas etmek, abdestliyken abdesti bozulmaz. Bir şey çıkmadıktan sonra içinden. Bunlar fıkıh meseleleridir. Bunları bilmek lazım. E, İman İslam ilmihalinde bayağı anlatmışım. Dolu ilim var. E şimdi ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Bu da senin bir parçandır. E, parçansa vücudun her yeri temizdir. E necisse nasıl namaz kılıyoruz onunla? Taşıyoruz onu da. Kesemeyeceğimize göre. O zaman necis değildir. Ha. Ama Şafii'de meni de necis değildir. Ayrı dava. Ondan dolayı o biraz daha genişlik yapmış. O ayrı bir şey. Bize göre caiz değildir. Ama haram deme, dediğin zaman Allah adına konuşmuş oluyorsun. Yani Allah bunu yasak etti. E Mevla'nın yasak ettiğini ne biliyorsun? Mezhep aralı, mezheplerde ihtilaf var. Bizim mezhebe göre haram diyeceksen, e bizim mezhepte de haram demiyor. Ondan sonra bazı insanların e, bazı zaruretleri olur. Adamda orgazm mı ne diyorsunuz, boşalma sorunu olur. Adamın efendim e, eşine bundan dolayı zararı olur. Yuvalar dağılmaya gider. Boşanma tehlikelerine kadar gider. Tatmin olamayacak haller olur. Ondan sonra bir şeyler seyreder, ona buna her tarafta internette bu kadar pis işler var. E bunlardan etkilenir, bilmem ne. E şimdi ters ilişkiye bunu diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ters ilişki kesinlikle haramdır. Çünkü hadis var. Mel'undur diyor karısına makattan yanaşan. E bu hadis mi? Mel'unun men etemrate fî dubura. Hayızlıyken yanaşmak haramdır. Fa'tezilün nisâ fil mehiz. Hayızda kadınlardan uzak durun. Yani cinsel manada. Yoksa evden çıkarın kapıya atın demek değil. E bu da ayettir. E bunlara haram derim. Ama şimdi öbür meselede e, senin benim işim değil. Takva işi değil. Fetvada da caiz değil. Ama sen bunu bir zina gibi bir haram dediğin zaman e, zina ayarında oluyor. Haram o demek.
Ya bunu diyemezsin. Ama adamların ne kitaba baktıkları, o anda kafasına ne gelirse kendisi müçtehit olduğu için eskiden de konuştuğunu şimdi reddeden adam. Görüşlerini değiştirmişler. İkide bir görüşünü değiştiriyor. Hani İmam-ı Azam'da eski sözü, yeni sözü bazı oluyor ya öyle. İmam-ı Şafii'nin kavli cedid, kavli kadim. Bunlar böyle adam. Tam kendini müçtehit sayıyor. Yeniyi, eskiyi böyle kendi o anda ona ilham geliyor işte evrene soluna geldiği gibi demek. Adam hı yapıyor, hı yapıyor, hı yapıyor, hu yapıyor. Hadi bakalım haramdır dedi gitti. Bu kadar millet dinliyor, bu kadar insan var. Bu insanların bazı sıkıntıları olur. Sen şimdi helal bir şeye caiz olmasa da, caiz olmasa da efendim bazı mezheplerde müsaade olan, Hanefi mezhebinde de haram denmeyen bir meseleye haram diyerek sen bu işi koydun zina ile bir yere. E bunu nasıl eşit tutarsın? Bundan dolayıdır ki bu adamları dinlemeniz dininize de zarar, dünyanıza da zarar, imanınıza da zarar. Çünkü helalı haram, haramı helal işleri çok tehlikeli bir işler. Ehl-i sünnet akaid metinlerinde geçer. Haram helal demek kafir eder, helalı haram demek kafir eder. Ama insanlar demek rahat rahat, hiç kaynak bakmadan haram diyebiliyorlar. Hiçbir fetvayı araştırmadan. Fetevai Hindiye'den bana ne diyor? Hidaye'den bana ne? Mülteka'dan bana ne? Adam müçtehidim diyor ben ya.